Yok. Klip yok. Klip yok. Klip yok.
Ha bir abi. Bana sigara verebilir misin?
Ananı diyorsun.
Sigara veririm sana tabii ki.
Saat on birde Saat on birde Virgin Radyo'da çıkacak.
Tamam.
Virgin Radyo'yu da çok sevmiyordum ama Yalçın Birol devreye girdi. Onunla ilgili bir gelişme oldu. Normalde aa, neydi o çocuğun adı ya? Berkcan Güven'le ilgili sevmiyorum Virgin Radyo'yu. Ama Yalçın Birol bu gece on birde şarkıyı yayınlayacak. Dinleyin oradan bakın. Bakın bakalım yani. Sonra Spotify'a yüklenin. Kontra ile ilgili değil amına kodumun şarkısı. Şarkı diss falan değil. Manyak mısınız siz oğlum? John Travolta bir aktördür. John Travolta aktör olduğu için Kontravolta ile bir alakası yoktur yani. Ya da kon Khontkar'la da alakası yoktur.
Kirve ne yapıyorsun ya?
Anlatabiliyor muyum? Anlatabildiğimi ümit ediyorum hacım.
Ben inanıyorum sana.
Ben bence anlatmışımdır.
Sonuna kadar inanıyorum. Aynen aynen. Ha ha diyorlar ya. Ha, aynen.
Ya hacım, John Tra- şarkının John Travolta Kontra diss mi?
Efendim hacım.
Neden Kontra diss olsun?
Kirve bana bir tane bira versene ya.
Benim Kontra ile ilgili bir muhabbetim yok amına koyayım.
Bak var mı? Bak var mı? Bir tane bak. Budweiser var mı?
Anlatabiliyor muyum?
Budweiser ver. Yoksa Bud ver.
<laughs> Neyime ne olmuş lan?
Şişe ver.
Ege Özbalcı, sen Eskişehirlisin, sonunda yirmi altı var. Neyime ne olmuş oğlum? Sağıma ne olmuş? Ne olmuş lan sağıma? Yarak.
Hayır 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 hayır.
Neyime ne olmuş ya? Neyime ne olmuş oğlum? Ne tarafıma ne olmuş?
Sağın sağlamda ya onu diyorum.
Sağıma mı ne olmuş? Soluma, soluma mı ne olmuş?
Sağın sağlamda ya onu diyorum.
Ha?
Tamam mı? Sakin ol.
Amcık amcık konuşmayın amına koyayım.
Hayır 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 hiç öyle bir şey yok.
<laughs> Biri söyleyebilir mi? Sağıma ne olmuş benim? Biri söyleyebilir mi? Biri, biri söyleyebilir mi?
Tayland'da on üç lira.
Ne?
Tayland'da on üç lira.
Burada kırk lira amına koyayım, ne yapayım ya?
Hayır hayır. Yani kampanyaya girmişiz.
Bizim bayide on iki buçuk.
Nerede? Paşa'da.
Paşa'da tabii canım.
Ah ah.
on bin lira yazmışlar ya. Şimdi bunları on bin liraya gönderiyor ya.
Sezer abi arıyor.
Üstlerine koyarsa. Aç Sezer'in telefonunu.
Bir şey yok ya. Bir şey yok, bir şey yok oğlum. Kafam güzel değil. Salak mısınız oğlum siz ya? <laughs> Allah aşkına. Hayır sakinim de sağının olmuş solunun olmuş. Ne anlatıyor onu anlamadım ben yani. <laughs>
Efendim. Ee, farkındayım da yapacak bir şey yok.
Bana bir şey olmadı. Siz bu akşam John Travolta'yı dinleyin.
Tamam halledeceğim. Tamam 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 tamam.
Sizi çok seviyorum.
Tamam.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.